Narenciyenin, avokadonun, portakalın, mandalinanın harman olduğu derler ya sevgili seyirciler, yerdeyiz. Neredeyiz? Dalaman'dayız. Dalaman Ovası dünyadaki en verimli tarım topraklarından, alanlarından bir tanesi. Yani buraya taş ekseniz, bildiğiniz taşı ekseniz meyve verir sevgili seyirciler. O kadar verimli toprakları var. Görmüş olduğunuz arkamda portakallar ne kadar güzel. Biz bunları böyle taze taze dallarından yeme şansına sahip olacağız. Bugün ne yapacağız? Dalaman'ı ve civarını gezeceğiz. Bugün çok çok güzel bir gün yaşayacağız Dalaman'da. Şu güzel doğayla, e, bu güzel meyvelerle, bu güzel narenciye bahçeleriyle iç içe bir gün yaşayacağız. Hep beraber sevgili seyirciler. O zaman ne yapıyoruz? Durmuyoruz. Hemen Dalaman için yola koyuluyoruz. Selamun aleyküm. Anne kolay gelsin.
Sağ ol.
Oh ne güzel o çay içilir valla. Merhaba, selamun aleyküm abi. Ne yapıyorsun abi burada?
Siter yapıyor.
Ne?
Oğlu siter.
Odun siteri.
Evet.
Ne oluyor siter abi? Kesiyorsun küçük Şu mu?
Kesiyoruz. Bunu evet. Vay siter bu.
Ha bu ne?
Bu ender odun.
Bu odun.
Eve götüreceğiz bunları.
Bu siter.
Bu siter. Kağıtlık, lif yonga.
Çama benziyor.
Çam.
Burası neresi? Neredeyiz biz?
Biz burası Kızılkaya Köyü Çeticik Mahallesi.
Çetincik Mahallesi.
Evet.
Bunların hepsini sen mi kestin abi?
Ben kestim.
Maşallah ya, ne güzel düzgün kesmişsin ya. Maşallah ya. Makineyle kestin bunları.
Kesim motoruyla.
Abi bu zor işler ya ama manzaran çok güzel.
Ama
Yani iş yerin çok güzel. Oh.
evet.
Buralara turist gelir mi?
Bazen geçiyor. Bisikletle falan geçiyor.
Onlar...
Gelir yazın.
Yazın.
Ha ablam.
Yazın gelir.
Vallahi var ya bu çay da güzel olur ha. İçilir yani.
İşte afiyet olsun sana bu çay.
Allah razı olsun vallahi.
Kime nasip kime kısmet.
Kime kısmet vallahi ne güzel.
Ha.
Üşümüyor mu böyle?
Ne yaşayacağım ya?
Alıştım desene.
Alıştık alıştık. Çok soğuk geçirdik biz.
Sizin isminiz ne ablacığım?
Teslim Aydın.
Teslime Aydın.
Ha.
Teslime abla siz de buralısınız.
Ben Sabunlu köyünden.
Sabunluköy yakın mı buraya?
Bak ezanı dinle. Ezan da okunuyor.
Orası okunduğu yer.
Evet.
Bilen abi nasıl tanıştın eşinle? Gel gel yanıma gel.
Bu madene gidiydi.
Ha.
Madene giderken <laughs> madene giderken ben orada Çalışıyordum, çalışırken denk geldi, oldu bitti işte.
Ne yapıyordun, ne iş yapıyordun madene geldiğinde?
Ha? O şey, orak biçiydim, orak. Eki, ha, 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 göz gözü.
Orak biçerken göz göze geldiniz. Burhan abiyi gördün, dedin ne yakışıklı adam dedin.
Ha, aa, o beni dedi.
Ne güzel kız dedi.
Ha, bu öyle dedi, ne güzel kız dedi.
Bu anlattığın kaç sene önce oluyor?
Ee, otuz.
yetmiş beşte.
yetmiş beşte, aa, kaç sene o? otuz altı otuz yedi seneden fazla olmuş maşallah.
Ha, bir de
Ondan sonra görüyor, e, senin bu, buluyor bulduruyor mu, sen de direkt gelip konuştu mu?
ha, kaçtım kaçtım buna.
Ne kaçıyorsun? Ya niye istemiyorsun?
Ne yapacağım? Ha?
Bedavaya getirmiş seni, bedavaya.
Vermediler ki.
Ha?
Vermedi anam gül babam gül rahmetliler vermedi.
Aslan, aslan gibi adam niye vermedi ya?
Ama o zaman fakirlik vardı ondan.
Fakirlik vardı, şimdi para var.
Hı. Şimdi bak çalışıyoruz, paramız var.
E sen de çalışıyor işte, sen yaptın parayı da sen kazandırmışsın, adamı zengin etmişsin.
Ha?
<laughs> Evde kadın zengin eder. Her başarılı erkeğin arkasında senin gibi bir kadın vardır. Zor olmuyor mu burada böyle aç senin için artık?
Ama ne tatlı, bunun parası çok tatlı oluyor.
Parası tatlı oluyor.
Ha, ağır olduğu için, zor olduğu için parası çok tatlı oluyor.
Helal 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 para abla.
Ha. Ha.
Yani bu kadar zorluk içerisinde bak burası serin soğuk, hamşi ne güzel kocanla. Hep beraber miydin? Kaç yıllardır beraber mi çalışırsınız böyle?
Bir askerliğe gittiğinde ayrıldık. Askerliğe gittiğinde ayrıldık.
Askere gittiğinde para gönderdin mi kocana?
Yok sen niye para göndereyim?
<laughs>
Devlet ekmeğini veriyor, suyunu veriyor.
E tamam sen de işte para para göndermedin mi kocana?
Ha? Ben nerede bulup da göndereceğim ki?
Ne bileyim bunun parasından bunun parasından bileziklerini bozduraydın.
Ama bu şimdi yeni başı.
Bileziklerini bozduraydın.
Bilezikler bozdurduk, kesim motor aldık.
Yaklaşak şu ateşe. Allah'ı ben çok şey yaptım, üşüdüm. Evet sevgili seyirciler, çam odununda pişmiş, çırada pişmiş çay siz hiç içtiniz mi hayatınızda? Alın da bakın da ahan da, ahan da ben içiyorum sevgili seyirciler. Ellerimi sağlık ablam. Ellerimi sağlık ablam.
Afiyet olsun.
Aslan gibi kadını bulmuşum maşallah.
Ne yapalım, sağ olsun.
Canım yengem.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ama arkadaşların altında çay soğudu.
Kim arkadaşlarım? Burada bizden başka kimse yok, ben göremiyorum. Kim hani arkadaş? Ne buldun sen?
<laughs>
<laughs> Ne ne? Burada biri mi var? Ha arkadaşlarım. Sevgili seyirciler, ablam sizi kastediyor. Çay buyurun. İçiyorum onlar şimdi. İç iç iç, ağzınızı yakmayın ha. Hadi bakalım. Tamam şimdi sıra bende. Nasıl? İşi biliyorum değil mi?
Üç tane odun kestim.
Yoruldum.
Yoruldum ya, zor ya.
Zor.
Hani ben şimdi bu akşama kadar çalışsam akşam malak gibi yatarım.
Alışkın olmadığımızdan yarın yatak kalkamam be. Evet.
Melek gibi de, malak deme.
Ya yok.
Melek gibi de.
Malaklar gibi uyurdum. Böyle çamurun içinde yuvarlanırdım malak gibi. Gerçekten kazandığınız para hak helal.
Amin.
Hak yani, helal yani.
Helal tabii.
Yani bunu görmeden bunu şey yapma. Bu arada siz şu anda görmüyor seyircileriniz ama Duran abinin kaşlar falan kirpikleri de yaktı.
Dün yandı. <laughs> Dün yandı.
Ne yaptın? Nasıl yaktın Duran abi?
Bir şey de ateş yakarken yandı.
<laughs> ya, ya işte kadın bak, bu kadın işi. Bu erkekler bunu beceremiyor böyle el işlerini.
Ya, olabilir ya.
Kadınlar daha iyi beceriyor. Ve yengem yaksaydı olmazdı o işte. Ütülemiş adamı. Resmen ütülemişsin adamı. Ha.
Adam kendi türendi.
Ama bir gün Allah'tan burada seni bunu şey Duran abi ütülerken falan bulmayız inşallah. Evde kimin sözü geçer?
Ha, benim, benim sözüm geçer.
Ya kurban olurum ben sana ya. Yengem benim, bir benim, benim. Evde tabii bu, evde de burada da.
Ay bak, erkekler getirmeyince kadınlar ne yapacak? Kadınları pişiriyor, taşırıyor.
Ya sen hem burada pişiriyorsun hem evinde pişiren, hep kocanın yanındasın gerçekten ya vallahi.
Ha. Ha.
Şu hanımların yani ayaklarının altı öpülse yani bu kadar. Ya Duran abi buradan bir kovalasan zaten aşağı bayır aşağı Tekirdağ Malkara on kilometre buradan.
Estağfurullah.
Vallahi adamın kaçacak yeri de yok yani. Hayır, adamın kaçacak yeri yoksa ayıracak kimse de yok dağın başında. Şuraya mı? Kocacığım ben ne dersem o olur. Ben sizin babanızım. Çok zor şartlarda oraya ulaşmaya çalışıyoruz. İki kere arabamız yollarda kaldı, itmek zorunda kaldık. Üstüm, başım, kafam, gözüm, yani burnumun içine kadar ee, çamur. Ama yine de sizin için işte çiğ tavuk yeriz yani. Çiğ çubuk bile yerim sevgili seyirciler sizin için. Hadi görüşürüz. Kızılkaya köyünün yukarısında böyle ormanlık bir alanda burada e, odunculuk işiyle uğraşan, benim de hemşerim olduğunu öğrendiğim insanlar yaşıyor. Adana'dan gelmişler. Bakın burada böyle e, çadırlar kurulmuş küçük bir Köy oluşturulmuş. Ee, burada yaşıyorlar. Aynı zamanda burada odunculuk yapıyorlar. Selamünaleyküm. Merhabalar. Merhaba, hoş bulduk kardeş. Evet, benim e, hemşerilerim. Ne yapıyorsunuz burada?
Burada kesim yapıyoruz, çalışıyoruz.
Odun kesimi yapıyorsunuz.
Evet.
E, eşleriniz, ailelerinizle beraber geldiniz.
Evet, evet. Yani.
Ne güzel. Ne zamandan beri buradasınız?
Ben kendim bir ay oldu gelen arkadaşlar daha önce geldiler.
Siz ne kadar oldu?
İki üç ay oldu.
Ee, kış mevsiminde zor olmuyor mu biraz buralarda? Zor oluyor mu?
Yok, e, burada kar olmadığı için o şeyi görmüyoruz yani.
Ha, çok fazla zorluk olmuyor.
Evet.
Çocukların maşallah yanaklar kırmızı kırmızı. İyi, dağ havası güzel, oksijen ala ala değil mi? Çadırları kim yaptı?
Biz yapıyoruz.
Abi müteahhit gibisin, mimar gibisin, mühendis gibisin maşallah ya, ne güzel.
Abi bu işi yapa yapa öğreniyoruz yani.
Ee, bunu yani e, kaç kişi bunu yapabilir ve kaç günde böyle bir şeyi, çadır yapabiliyorsunuz?
Şimdi işimiz bu. Böyle bir günde de yapıyoruz, iki günde de yapıyoruz.
Hı. O, o, o. Evet, şöyle bakıyorum. Yüklük deriz biz. Evet. Yüklüğümüz. Burada e, oturma odası, aynı zamanda gece tabii yatılıyor. Televizyonumuz var. Oh uyudu da, oh ne güzel. Televizyon var orada.
Arka taraf banyosudur abi.
Şurası e, banyo, orası mutfak yapılmış böyle.
Evet, arka tarafı.
Sobamız burada. Soba nasıl olup da mesela merak ediyorum. Nasıl tutuşmuyor abi?
Şu an şimdi şu
Yok şu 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 şurası. Maşallah.
evet, çekmiyor. Erimiyor. Şu, şu kenarı e, saç olunca erimiyor.
Evet. Ne güzel ya. Evet. Sıcacık bir yuva yapmışlar böyle. Bakın burası. Hemen ben şöyle döneyim. Burada. Tabii oduncu olunca odun bedava. <laughs> Oduncu olunca odun bedava. Burası yine banyo yapılmış. Çok güzel. Burada da banyo, ayakkabılar. İşte bir güzel ev yapmışlar. Ne güzel vallahi maşallah. Selamun aleyküm. Merhaba kardeşim. Ne zamandır buradasınız?
Kurban Bayramı'ndan sonra.
Nasıl, iyi misin, memnun musun hayatından?
İyi, idare.
Adana, Adana, Adana'da oturuyorsun. Sayın Bey'den oturuyorsunuz.
Hı hı. Sayın benim köyümden.
Sayın Bey'in köyündesiniz. O, oranın sıcağındansa buranın serini iyi midir dersin? Sen özlemişsin. Sen özlemişsin, gözlerinden anladım, bayağı bir özlemişsin değil mi? İşte anne baba orada mı?